Selam arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Konumuz ışık kaynakları, gölge, yarı gölge. Işık kaynağı. Kendiliğinden gözle görülebilir ışık veren cisimlere ışık kaynağı denir. Bazı cisimlerin ışık vermelerinin nedeni sıcaklıklarıdır. Bu tür kaynaklara sıcak ışık kaynakları denir. Bu kaynaklarda renk ve parlaklık sıcaklık arttıkça artar. Cisimlerin fiziksel durumları değiştirilerek onları ışık kaynağı durumuna getirmek mümkündür. Örneğin 800 santigrat derece üzerinde sıcaklıklarda metaller akkor ışık kaynakları özelliği kazanırlar. Bazı cisimlerin ışık vermelerinin nedeni ise sıcaklıkları değildir. Bunlara soğuk ışık kaynakları denilebilir. Floresan lambalar bunlara örnektir. Akkor olmayan bir tür ışık kaynaklarında renk ve parlaklık sıcaklığa bağlı değildir. Parlaklık değiştikçe renk değişmez. Temiz bir cam üzerine düşen ışığın tümünü geçirirken buzlu bir cam parçası ışığın bir kısmını geçirirken bir kısmını tutar. Bir tahta parçası ise tüm ışığı tutar. Bu cisimlerde sırasıyla saydam, yarı saydam ve saydam olmayan yani opak cisimler denir. Bir ışık kaynağının önüne saydam olmayan bir cisim getirecek olursa bu cismin arka tarafına ışık ışınlarının geçmemesi nedeniyle karanlık bir bölge oluşur. Bu bölgeye gölge denir. Çok çok küçük ışık kaynakları noktasal olarak tanımlanabilir. Böyle bir kaynağın verdiği gölgeye tam gölge denir. Noktası olmayan küresel ışık kaynakları ile tam ve yarı gölge elde edilebilir. Yarı gölge kaynağın bir kısmından ışık alır, bir kısmından ışık alamaz. Şimdi bakın burada noktasal ışık kaynağı var. Önünde engel ışık geçirmeyen bir cisim ve gölge şekli. Gölgenin şekli arkadaşlar engelimizin şekline, duruş biçimine bağlı olacaktır. Buradaki gölge şeklini baktığımızda şöyle dik kesit aldığımızda bakın şu merkezden geçen dairesel bir görüntü karşımıza çıkacak. Onun için burada da dairesel bir görüntü oluşur. Bunun ışık verebildiği ya da veremediği bölgeleri bulmak için noktasal ışık kaynağından engelin bir ucuna ve diğer ucuna şöyle çizgi çekilir ve şu arasını aydınlatamaz. Yani ışık buraya giremez ama diğer taraflara şöyle girebilir bakın. Şu şekilde. Dolayısıyla bu bölge tam gölge olur. Bakın altta noktasal olmayan ışık kaynağı var. Yani küresel ışık kaynağı var. Küresel ışık kaynağını sanki iki tane noktasal cisim gibi altını üstünü alıp sınırları belirlemek adına bakın şu üstten şu şekilde engelin üstüne bir de altına şu şekilde çizeceğiz. Bir de buradan engelin altına üstüne çizeceğiz şu şekilde.
Bakın burada şu bölge tam gölge, yani hiç ışık alamıyor bu kaynaktan, hiçbir bölgesinden. Şu bölge yarı gölge, şu bölgede aydınlık olur. Çünkü yarı gölgeye şu üst taraftan bakın buraya ışık gelebilir ama alt kısımdan gelemez. Alt kısma da buradan gelebilir, buradan gelemez. Dolayısıyla buraları yarı gölge olarak karşımıza çıkar. Bakın burada güneş, ay, dünya aynı hizaya geldiklerinde ay nedeniyle dünyaya ışık düşmeyen bölgeler olur. Ve dünyaya ışığın düşmediği bölgelerden baktığınızda tam güneş tutulması, halkalı güneş tutulması vesaire gibi gözlemler yapabilirsiniz. Güneşten gelen ışınların sınır çizgilerini şu şekilde çizdikten sonra bakın şöyle bu biçimde I noktasından bakan bir gözlemci güneşi şu şekilde görecek. Buna halkalı güneş tutulması deniliyor. Bakın buradan şunu da yapabilirsiniz. Gözlemcinin bulunduğu yerden ayın uçlarına şöyle çizgi çektiğinizde şu şekilde güneşin üzerine gelen yeri şu şekilde bir yuvarlak çizip buradan ışık alamaz diye düşünebilirsiniz. Diğer taraflardan ışık alabilir diye düşünebilirsiniz. Bakın burada da tam güneş tutulması var. Güneşten gelen ışınları dikkat ederseniz şu bölgede şu şekilde dünyanın şu bölgesine giremiyor. Yani bu bölgeden bakan güneşi hiç göremeyecek biçiminde düşünebilirsiniz. Bak güneş, dünya, ay bu şekilde sıralandığı zaman da bakın ayın üzerine güneş ışınları gelemiyorlar. Dikkat ederseniz ay üzerine düşen ışığı yansıtamadığı için I noktasından bakan gözlemci ayı göremez. Buna da ay tutulması diyebiliriz. Şimdi bir örnek yapalım. Şekildeki engel arkasındaki perdenin 1, 2, 3, 4 nolu bölgelerinden hangileri X, Y noktasal ışık kaynağının yalnız birinden ışık alır diyor. Şimdi X noktasından bakarsak X noktası şöyle engelin bu ucuna ve şu ucuna ışık gönderdiğimizde X'ten 1'e ışık gelebilir ama 2, 3, 4'e gelemez. 1'e gelebilir, bunlara gelemez. Şimdi diğer y'den bakalım. Şu şekilde yaptık bakın engelin bu ucuna ve diğerine şu şekilde gönderdik. Burada da 4'e gelebilir. 4'e gelebilir. Şu Y'den gelen ışıkları alır. Ama buralara gelemez. Şimdi demek ki bu bölge X'ten ışık alabiliyor. Bu bölgede Y'den ışık alabiliyor. Yani bir tek ışık kaynağından ışık alabiliyor. Onun için cevabımızı 1 ve 4 olarak verebiliriz.
Bir sen çöz. Durdur videoyu, çözmeye çalış istersen. Küresel ışık kaynağı önüne konulmuş top ışık kaynağı ışık geçirmemektedir. Şekil 1'deki hangi noktadan bakılırsa ışıksız top ışıklı top üzerinde şekil 2'deki gibi görünür diyor. Şimdi bakın buradaki topun görüntüsü şunun üst tarafına yapışmış. Hizalanmışlar. Bu durumda P noktasından ya da K noktasından bakarsak böyle üstü yapışık görebiliriz. Örneğin P'den baktığımızı düşünürsek şu şekilde topun üstüne bir çizgi çektiğimizde bakın ışık kaynağının üstüne geliyor şu şekilde, şu biçimde. Üst tarafı yapışmış oluyor. Bir de alt tarafına çektiğimizde P noktasından şöyle bakın şuraya geliyor. Dolayısıyla bu arasını top nedeniyle göremeyecek. Diğer taraflardan gözümüze ışık gelebilecek. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneği olur. Bir ben çözeyim formatında çözmeye çalışalım. Bakın ışık kaynağı ve engel, küresel ışık kaynağı. Engel R yarıçaplı, ışık kaynağı ise 2 R yarıçaplı. Dikkat ederseniz şurada koyu gölge ve yarı gölge oluşmuş. Şuraları yarı gölge, şurası da koyu gölge. Buna göre hangileri doğrudur? 1. Kaynak engelden uzaklaştırılırsa tam gölgenin alanı küçülür demiş. Kaynak engelden uzaklaştırılırsa arkadaşlar, ışık kaynağı engelden uzaklaştırılırsa şu üst noktasını burasıymış gibi düşünebilirsiniz. Şimdi buradan şu engelin üstüne çizgi çektiğim zaman bakın şuraya göre daha yukarı geliyor. Aynı şekilde burası da yine buradan engelin altına çizgi çekersek şuradan yaptığımızda şu şekilde daha altına geliyor. Dolayısıyla tam gölgenin büyüdüğünü görebiliriz. Yanlış. Engel perdeye yaklaştırılırsa, engel perdeye yaklaştırılırsa bu tarafa doğru yarı gölgenin alanı küçülür diyor. Bakın burada da hemen çizimlerimizi yapalım. Engelin perdeye yaklaşması durumunda şu şekilde olacak. Şimdi bakın üstte çizdiğimiz şu ve şu yarı gölgeyi belirliyor. Alta üstüne doğru çizdiğimizde yarı gölgenin sahası şuraya iniyor. Bir de tam gölgede büyüyor bakın. Üstten şunun üstüne çizdiğimizde tam gölgenin de büyüdüğünü görüyorum. Yarı gölgenin alanı küçülür. Tam gölge alanı büyür diye söyleyebilirim.
Perde engele yaklaştırılırsa tam gölgenin alanı büyür diyor. Perdenin engele yaklaştırılması durumunda bakın şu nokta kestiği yer büyüyecek. Şöyle yaklaştırırsam büyüyecek. Böyle yaklaştırırsam iyice büyüyecek. Dolayısıyla tam gölge alanının büyüdüğünü görürüm. Yani cevabım D seçeneği olur. 2 ve 3. Bir sen çöz yapalım şimdi istersen. Durdur videoyu, çözmeye çalış. K1, K2 noktasal kaynaklarıyla aydınlatılan küresel opak cismin ekran üzerinde oluşan görüntüsünü M noktasındaki gözlemci nasıl görür diyor. Şimdi K1, K2 kaynaklarından topun altına üstüne ışınlar göndermemiz gerekiyor. Şu şekilde. Bakın K2 tek başına olsaydı şu şekilde bir gölge şekli meydana gelecekti. Şimdi K1'den gönderelim. K1 daha geriden olduğu için biraz daha aşağı gelecek bu kısmı. Burası ise çakışık alt tarafı, bakın şöyle. Dolayısıyla bu arada yuvarlak bir gölge şekli meydana gelecek. Şimdi buraya bakın, ikisi de ışık gönderemiyor. Burası koyu gölge. Bunu isterseniz siyahla çizelim. Burası koyu gölge. Şöyle. Diğer kısım ise şurası yarı gölge biçiminde olacak. Ay şeklinde şöyle bir parça aydınlık. Şurası da koyu gölge biçiminde karanlık olacak. Diğer taraflar ise aydınlık olur. Hadi bu alıştırmayı da birlikte yapalım. X, Y noktasal kaynaklarıyla aydınlatılan opak topun gölgesini K noktasından bakan gözlemci nasıl görür diyor. Şimdi X, Y'den altına üstüne şöyle ışık gönderiyorum topun. Şu şekilde. Dolayısıyla burada böyle bir gölge şekli meydana gelecek eğer ki Y kaynağı olmasaydı. Şimdi Y kaynağından da gönderelim. Altına zaten göndermişler. Bir de üstüne gönderelim. Bakın eşit uzaklıktan olduğu için şunların yarı çapları eşit olacak şekilde olacaktır daireler. Çizimi yaparken bunlara dikkat etmemiz gerekir. Yarı çapları eşit olacak biçimde şöyle çizdim. Bakın şurası ikisinden de ışık alamıyor. Yani burası koyu gölge oldu şu kısım. Üst kısım ise şurası X'ten ışık alabiliyor. Şöyle bir yarı gölge alanı var. Altta da şu kısım Y'den ışık alabiliyor, X'ten alamıyor. Dolayısıyla burada da bir yarı gölge alanı var. Videoyu seyrettiğin için teşekkür ederim. Beğen tuşuna basmayı ihmal etme. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.